Efendim, Faik Bey'in cenazesindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Faik Çetiner Türkiye'nin önemli değerlerindendi. Gazeteci, spor yazarı ve Türk basınında, görsel basında bizim stadyum programıyla ilk e, spor programlarını başlatan bir kişiydi. Ailece e, kendisini tanırdık. Faik abimizdi o bizim. Ablası olsun, annesi olsun, yeğeni olsun, kızı olsun, eşi olsun. Hep beraber e, Caddebostan'da günlerimiz geçti. Kendisine rahmet diliyorum. Acımız sonsuz. Başımız sağ olsun.
Başınız sağ olsun, mekanı cennet olsun. Kemal abi, neler söylemek istersiniz Faik abinin cenazesinde?
Ya çok sevdiğim bir kardeşimdi. Üzerinde çok ciddi emeğim var. Helali hoş olsun. Eh, bugünkü medya diyelim genel adıyla haliyle biz böyle erkenden yola çıkıyoruz. Maalesef çok üzgünüm. Yani kendi öz kardeşimi kaybetmişim.
Başımız sağ olsun.
Faik benim çok eski arkadaşım. İşte ilk Tercüman Gazetesi'nde beraber çalışmaya başlamıştık. Çok samimi bir arkadaşım tabii. Son derece sarstı. Allah rahmet eylesin diyorum. Ailesine de başsağlığı.
Başımız sağ olsun.